Haber Global muhabiri Mücahit Yolcu da deprem bölgesinde, bölgedeki son durumu alacağız şimdi ondan.
Melis, depremin merkez üssündeyiz. Burası Kuşbayırı Köyü. Kuşbayırı Köyü Elazığ'ın Karakoçan ilçesine bağlı ancak Kiğı e, Bingöl ile Elazığ sınırında bulunuyor. Zaten en büyük hasarın olduğu e, köyden birindeyiz. Bulunduğumuz nokta iki katlı bir ev ve evin dışında pek bir şey olmasa da evin içerisi harap durumda. Duvarların yine aynı zamanda kameraman arkadaşım Remzi Burul da gösteriyor. E, hemen mutfak bölümü, duvarlardaki sıvaların ve e, kerpiçlerin döküldüğünü görebiliyoruz. Tabii e, ilçelerde hem Karakoçan'da hem de Kiğı ilçesinde panik havası hakim. İnsanlar, vatandaşlar evlerine giremiyorlar ki depremin, ana depremin üzerinden onun üzerinde artçı şok yaşandı ve artçı şokların halen yaşandığını söylemek mümkün. Sevindirici haber, herhangi kimsede bir can kaybı ve yaralama olmaması. Yirmi bir yirmi sekizde meydana gelmişti beş nokta iki büyüklüğündeki deprem. Tabii e, bulunduğumuz nokta Doğu Anadolu fay hattında bulunuyor ki Bingöl'de geçmişte e, çok sayıda depremle, ölümlerle sonuçlanan depremlerle sarsılmıştı. Son deprem iki bin yirmi yılında, geçen yıl on dört Haziran'da tam da birinci yıl dönümüne yaklaşırken e, bu kez Bingöl'ün e, Karlova ilçesinde meydana gelmişti beş nokta sekiz büyüklüğünde ve o depremde üç kişi yaşamını yitirmişti. Yine birçok köyde, evlerde hasar ve yıkımlara yol açmıştı. Bulunduğumuz nokta dediğimiz gibi e, merkez üssü Kuşbayırı Köyü. Kuşbayırı Köyü Elazığ ile Bingöl arasında sınır noktada bulunuyor. Tabii bizim bulunduğumuz noktada bir de Özlüce H E S Barajı var. Barajda da herhangi bir sıkıntı ve enerji kaybı ya da bir taşma e, söz konusu olmadığı yönde şu anda bilgi var. AFAD ekipleri sevk edildi. Erzurum'dan, Bingöl'den, Elazığ'dan, yine Tunceli ve Diyarbakır'dan da bu noktaya, bulunduğumuz depremin e, yaşandığı bölgelere ekipler sevk edildi. Yine barınma ihtiyacını karşılamak için ekipler tarafından çadırlar yönlendirildi. Ancak dediğimiz gibi birçok köyde ve e, ilçede sarsıntının hissedildiği noktalarda vatandaşlar geceyi dışarıda geçirecek gibi görünüyor. Çünkü dediğimiz gibi onun üzerinde, ana depremden sonra onun üzerinde artçı şok yaşandı ve halen artçı şokların yaşandığını, devam ettiğini söyleyebiliriz ki sevindirici haber, herhangi bir can kaybı ve yaralama olmadığı, sadece bazı evlerde hasar olduğu yönünde tespitler var. Tabii ekiplerin hasar tespit çalışmaları da devam ediyor.
Teşekkürler Mücahit Yolcu. Bingöl'den son durumu aldık. Gelişmelerle devam ediyoruz şimdi.